A K P'nin izlediği yanlış politikalar sonucunda son on yılda dünyada en fazla sığınmacının olduğu ülke konumuna sürüklendi. Şu anda Türkiye'de beş nokta üç milyonu Suriyeli kayıtlı ve kayıtsız sığınmacı, iki milyonu aşkın Pakistan, Afganistan, Siyah Afrika, Irak ve İran'dan gelen ve çok büyük bir bölümü kaçak olan sığınmacılarla yedi milyonu aşan sığınmacı yaşıyor. Bu Türkiye nüfusunun yüzde onuna yaklaşan bir rakam. Önümüzdeki yıllarda artan küresel ısınmaya koşut olarak Orta Doğu ve Avrasya'dan Türkiye'ye yönelik göç hareketlerinde büyük bir hızlanma olacak. Başta beş nokta üç milyon Suriyeli olmak üzere yedi milyonu aşan sığınmacının Türkiye üzerinde oluşturduğu yük çok büyük. Artık taşınması imkansız hale gelmiş durumda. Suriyeli sığınmacıların görünürdeki maliyeti seksen milyar dolar. Ama bu maliyet içerisinde Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin sosyal yardım yaptığı üç milyon Suriyeli için yapılan harcamalar yok. Bu maliyet içerisinde Türk ordusunun Suriye'nin kuzeyinde yapmış olduğu operasyonların maliyeti yok. Bu maliyetin içerisinde Suriye'nin kuzeyindeki bölgede Türkiye Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu okullar, sosyal konutlar, hatta yüzme havuzlarının maliyeti yok. Bu maliyetin içerisinde Rusya'yla yaşanan kriz sonrasında ortaya çıkan büyük ekonomik maliyet de yok. Bunların hepsi bir araya geldiğinde, bütün bu maliyetleri topladığımızda Türk halkının cebinden yalnız Suriye politikası ve Suriyeli sığınmacılar için çıkan para yüz milyar doları çoktan geçti. Özetle saray rejiminin yalnız Suriye ve dış politikaları neticesinde on milyarlarca dolar Türk halkı ve Türk ekonomisi için bir yıkım oldu. Ve bu yıkım her geçen gün devam ediyor.
Türk vatandaşı hastaneye gittiği zaman ödediği her yüz liranın elli lirasını o hastanede bedava tedavi olan Suriyeli için ödüyor. Çocuksuz bir Türk ailesi tüp bebek yaptırmak isterse en az on bin lira ödemek zorunda. Suriyeliler ise tüp bebek için hiç ücret ödemiyorlar. Türk çocukları annelerinin mutfak parasından biriktirerek, diğer bir anlatımla boğazlarından keserek biriktirdikleri paralarla ek dersler alıp üniversite sınavına hazırlanıp ondan sonra üniversite sınavını kazanması kaydıyla üniversitede okumaya başlıyor. Ama Suriyeli öğrenciler birçok devlet üniversitesine, altını çizerek söylüyorum, sınavsız giriyorlar. Üniversiteye girdikten sonra Türk gençlerine Erdoğan burs değil kredi alın diye sesleniyor. Ama öte yandan iki bin on yediye kadar aynı Erdoğan Suriyeli üniversite öğrencilerine bin iki yüz T L burs verdirdi. Son üç senede bu bursun Suriyeli öğrencilere kesildiğini görüyoruz. Ama başka nereden ne kaynak aktarılıyor onu da önümüzdeki günlerde araştırıp öğreneceğiz. Ayrıca üniversiteye başlayan Suriyeli öğrenciye iki takım elbise ve ayakkabı yardımı yapılırken ekonomik durumu daha kötü olsa bile Türk öğrenciler için böyle bir kontenjan harcama yok. Suriyeli esnaf vergi ödemiyor. Türk esnaf ise vergi yükü altında eziliyor. Suriyeli esnaf büyük bir çoğunluğu Suriye'den getirilen kaçak sigara, kaçak içki satarken Türk esnaf ödediği her, sattığı her şeyin vergisini ödüyor. Değerli yurttaşlarım, Türk insanı işsizliğin pençesinde kıvranırken bir milyon Suriyeli Türkiye'de iş piyasasına girmiş durumda. Bu bir milyon Türk'ün işsiz kalması anlamına geliyor. Tabii bu arada bazı uyanık işverenler de yoksul Türk'le yoksul Suriyeli'yi karşı karşıya getiriyorlar. Merve Çavdar'ın ismini hatırlar mısınız? Hiç zannetmiyorum. yirmi beş yaşında genç bir öğretmen adayıydı.
Büyük bir heyecanla üniversiteden mezun oldu. Üç sene bekledi. Her kurada e, sıranın kendisine geldiğini düşünerek ve sonra umutsuzluk içerisinde intihar etti. Sadece o mu? Bakın iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında tam kırk iki genç öğretmen adayı atanamadıkları için intihar ettiler. Oysa aynı dönemde Türkiye'de yüzün üzerinde Suriyeli öğretmen göreve başladı. Büyük Türk milleti. Mesele sadece Türk halkını fakirleşmesi değil. Türkler sadece işlerini ve aşlarını kaybetmiyorlar. Türkler kentlerini de kaybediyorlar. Türkler topraklarının sessiz bir istilaya maruz kaldığını görüyorlar. Bir Suriyeli kadın Hacettepe Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre ortalama beş nokta üç çocuk doğuruyor. Bir Türk kadın ise bir nokta dokuz çocukta kalıyor. Bunun ortaya çıkartacağı bir demografik sonuç var. Bunu hepimiz biliyoruz. Hangi anne baba kendi öz yurdunda çocuğunun karşısında dört Suriyeli çocuk görmek ister? Çocuklarımıza böyle bir Türkiye bırakmaya hakkımız var mı? Güney ve Doğu Anadolu'da kentlerimiz hızla Suriyelileşiyor. Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Hatay Türk kimliğini yitirmek üzereler. Bakın çok açık bir şekilde ifade ediyor Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş. iki bin on dokuz yılında, bugün durum daha kötü iki bin yirmi birin başında. Şöyle diyor Lütfü Savaş. Şu anda Hatay'ın nüfusu bir milyon beş yüz seksen bin artı beş yüz bin civarı Suriyeli nüfusu var. Hatay'da üç sene önce doğum yapanların yarısı Türk, yarısı Suriyeliydi. Şimdi ise doğan yüz çocuğun altmışı Suriyeli, kırkı Türk. üç yıl, üç yıl sonra yetmiş beş Suriyeli, yirmi beş Türk doğacak. Doğurma hızı böyle devam ederse on iki sene sonra nüfusları Türk nüfusunu yakalıyor. Bizim çocuklarımız ne olacak? Öz yurdunda mağdur olacak. Evet, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş böyle diyor. Biz Türkler öz yurdumuzda mülteci mi olacağız? Hataylılar aslında endişelenmekte haklı. Kilisliler endişelenmekte haklı. Gaziantep'liler kızgın olmakta haklı. Şanlıurfalılar endişelenmekte ve kızgın olmakta haklı.
Çünkü Hatay'da bir Suriyeli kadın öğretmen Suriyeli öğrencilere ders verirken şu cümleyi kullanıyor. Biz gitmeyeceğiz. Türkler gidecek. Külek Boğazı'na kadar bizim. Neden? Çünkü bu eğitimi almışlar. Bu şekilde yetiştirilmişler. Suriyelilerin nüfusu hızla artıyor. yirmi sene sonra Türkiye'de on beş milyon Suriyeli olacak. Özetle Türkiye örtülü bir şekilde sessiz bir istilayla karşı karşıya. Ve bu örtülü istilanın bedelini de Türk milleti cebinden ödüyor. Dünya tarihinde hiç böyle bir şey olmamıştı. Ve sadece tehlikeler bunlar mı? Hayır, değil. Türkiye'ye sayısını bile bilmediğimiz kadar Selefi terörist Suriye'den geldi ve girdi. Türkiye'nin birçok yerinde Selefi hücreler harekete geçmek için emperyalizmin düğmeye basmasını bekliyorlar. Ve bu düğmeye basıldığında da ülkemizi kana boyamaya hazırlar. Suriye kaynaklı IŞİD'in altı ayda Türkiye'de gerçekleştirdiği toplu katliamlarda katlettiği Türk insanı sayısı iki yüz ellinin üzerinde. Bu gelecekte ülkemizde bu selefi hücrelerin neler yapabileceğinin en açık kanıtı. Sadece Selefiler mi? Hayır. Suriye mafyası da kentlerimize yerleşiyor. İçki, sigara, uç, uyuşturucu kaçakçılığı, beyaz kadın ticareti Suriye mafyasının yayıldığı alanlar. Büyük Türk milleti. Ne yazık ki Suriyeli sığınmacılar adeta Türkiye'yi rehin almış durumdalar. Eski bir bakana, kamuoyu tarafından da çok iyi bilinen bir isme, gözlemlerini bildiren bir bürokrat şu bilgi notunu yollamış. Suriyelilere maaş verilmez ise ortalığı yıkar geçerler. Birini tutsak diğerini tutamayız. Araplar hem çok geniş ailedir hem de birbirlerini satmazlar. Yapı gereği konu her neyse büyütmeyi çok severler. Açıkça söylüyorum. Eğer bir Suriyeliye dokunursanız bin Suriyeli kontrolden çıkar. Eğer para verilmezse ve sağlık hizmetleri giderilmez ise esas o zaman büyük felaket olur. Yıllardır iç içe yaşıyorum. Kontrol etmek imkansız. Başımıza büyük bela almışız.
Bu bürokratın cümlelerinde ne yazık ki en ufak bir abartı yok. Büyük Türk milleti, hal böyleyken saray rejimi Türk halkını uyutarak, aldatarak Suriyelilerin Türkiye'de kalması için ikna çalışmalarını sürdürüyor. Açık seçik, altını çizerek ifade ediyorum. Saray rejiminin amacı bütün Suriyelilere vatandaşlık vererek Türkiye'de kalmalarını sağlamaktır. Bu amaçla İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü aracılığı ile Türk halkından gizlenerek uygulamaya konulan Uyum Strateji Belgesi ve Ulusal Eylem Planı iki bin on sekiz iki bin yirmi üç adlı belgede birinci stratejik amaç olarak göçmenlere yönelik toplumsal kabul düzeyini arttırmak hedefi. Yani Türk halkını Suriyelilerin Türkiye'de kalmasına ikna etmek hedefi ortaya konulmuştur. Türk halkını Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de kalmasına ikna etmek ve çaresizliğe sürüklemek için değişik masallar anlatılıyor. Mülteciler geri dönmezlermiş. Bu her yerde böyleymiş. Oysa bu iddia doğru değildir. Öncelikle Türkiye'dekiler mülteci değil, Türkiye'dekiler sığınmacı veya kaçak olarak burada bulunan insanlardır. Hukuki statüleri farklıdır. Üstelik Afganistan'dan Pakistan'a göç eden altı buçuk milyon Afgan'ın bir bölümü kırk sene yaşadıktan sonra Afganistan'a üstelik iç savaş sürerken dönmüştür. Ne kadar bir bölümü biliyor musunuz? beş milyonu geri dönmüştür. Keza bir siyah Afrikası ülkesi olan Malawi'den Mozambik'e bir buçuk milyon kişi göç etmiş ve daha sonra Birleşmiş Milletler'in de desteğiyle bir buçuk milyon insan ülkelerine geri dönmüştür. Özetle gittikleri yerde kalırlar, doğru değildir. Türkiye bir tatil köyü değildir, isteyenin istediği kadar kalacağı. Türkiye Türklerin vatanıdır. Türk halkı bu konuda düşünürken bir gerçeği asla aklından çıkarmamalıdır.
Suriyeliler bombalandıkları için Türkiye'ye gelmiyorlar. Suriyeliler Türkiye'ye gelmeleri için bombalanıyorlar. Amaç Suriyelilerden boşalan topraklarda bir P K K'istan kurmaktır. Her kim Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını kabul ediyor ve destekliyor ise bilinçli veya bilinçsiz Suriye'nin kuzeyinde P K K terör örgütünün Amerikan ve İsrail desteğiyle bir P K K'istan kurması politikasına destek veriyor demektir. Büyük Türk milleti, saray rejimi bir yandan Suriyelileri Türkiye'de tutarak P K K'nın etnik temizlik yaparak kurmak istediği P K K'İstan'a, bu projeye destek olmakta, diğer taraftan da sormaktadır. Amerikalılar neden P K K, Y P G'ye destek veriyorlar? Asıl soru neden A B D P K K, A B D P K K ve Y P G'ye destek veriyor değildir. Asıl soru siz neden Suriyelileri Türkiye'de tutarak P K K ve Y P G'ye destek oluyorsunuzdur? Dünden itibaren A B D'nin Suriye'nin kuzeyinde Cizre'nin güneyine düşen Ayn Divar'da bir askeri üs kurduğunu duyuyoruz. Evet, A B D'de Biden başkan seçildikten sonra ve bir diplomat olmaktan çok bir P K K'lı sempatizanı olan e, McGurk'ün de Dışişleri Bakanlığı Orta Doğu Koordinatörlüğü'ne getirilmesiyle birlikte Amerika'nın P K K, Y P G'ye olan desteğinin artacağını biliyorduk. Bunda şaşırtıcı bir şey yok. A B D bir İsrail projesi olan Büyük Kürdistan politikasını kararlılıkla sürdürüyor. Peki saray rejimi ne yapıyor? Şam ile kavgayı sürdürerek P K K'ya dolaylı destek oluyor. Suriyelileri Türkiye'de tutarak P K K'nın etnik temizlik politikasını muhafaza etmesine yardımcı oluyor. Eğer saray rejimi P K K Y P G'nin Suriye'de bir P K K'istan kurmasını engellemek istiyorsa Suriyeli sığınmacıların Suriye'ye, vatanlarına, kovuldukları yuvalarına dönmesine yardımcı olmalıdır. Oysa saray rejimi Suriyelilerin Türkiye'de kalması için elinden geleni yapıyor. Bakın, A K P'nin önde gelen milletvekillerinden Yasin Aktay bir Arap kaynağına verdiği demeçte şöyle söylüyor. bir. Türkiye Suriyeli mültecileri Türkiye'den dönmeye zorlamayacaktır. Bilakis isteyene güvenli sığınak sağlayacaktır. iki. Suriyeliler şimdi Türkiye'nin bir parçasıdır. Kendi iradeleri dışında günün birinde ülkelerine dönmelerini dayatmamız mümkün değildir.
Üç, Suriyeliler artık Türk kızlarıyla evlenmeye başladı ve büyük bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçti zaten. Şimdi burada sormak istiyoruz. Resmi rakamlara göre iki yüz yirmi bin civarında Suriyeliye vatandaşlık verildi. Gayri resmi olarak dört yüz elli bin olduğu söyleniyor bu rakamın. Ama Türkiye'de kayıtlı üç milyon altı yüz bin Suriyeli var. Kayıtlı, kayıtsızlarla birlikte beş nokta üç milyon. Peki bunun ne kadarına vatandaşlık verdiniz de çoğuna zaten vatandaşlık verildi diyor Yasin Aktay? Türk halkından bir başka gerçeği de mi gizliyorsunuz? E dört, Yasin Aktay diyor ki Suriyeliler çalışkan insanlardır ve Türkiye ekonomisine büyük katkıda bulundukları aşikardır. Doğrusu insanın bunu söylemesi için utanma duygusunun olmaması lazım. Şu ana kadar maliyet seksen milyar dolar. Fakir Türk halkının cebinden çıkan bu ve Yasin Aktay Suriyelilerin Türk ekonomisine katkıda bulunduklarını söylüyor. Ödemedikleri vergilerle mi? Türk insanından aldıkları iş yerleriyle mi? Ne ile bulunuyorlarmış Suriyeliler Türk ekonomisine büyük katkıda? Ve beş, Suriyeli çocuklar zekidir, eğitimlerinde çok başarılıdırlar, Türkiye'nin kalkınmasında son derece önemli rol oynayacaklardır. Suriyeli çocuklar kendi ülkelerinin, ana yurtlarının kalkınmasında rol oynamalıdırlar. Vatanlarına dönmeli ve vatanlarını yeniden inşa etmelidirler. Bu noktada şunun altını çizelim. Türkiye üzerinde, Türk toprakları üzerinde göçler ise nüfus değişiklikleriyle hesaplar yapanlar bilmelidir ki canımızdır, kanımızdır, her şeyimiz bu vatan, bastığın yerleri tanı, altında Türktür yatan, atalardan bize kalan emanettir bu vatan, susuz kalsa toprağımız, sularız kanımızla. Büyük Türk milletine söz veriyoruz. Suriyeliler eninde sonunda muhakkak Suriye'ye, vatanlarına, dedelerinin ve ninelerinin mezarlarının olduğu ana yurtlarına